Merhaba arkadaşlar, Python üç dersine hoş geldiniz. Ee, bu dersimizde kullanıcıdan e, input almayı göreceğiz, kullanıcıdan veri almayı göreceğiz e, ve uygulamamızı, programımızı o şekilde yönlendirerek e, kullanıcıyla interaktif bir şekilde çalışmayı göreceğiz. Şimdi çoğu programlama dilinde kullanıcıyla birebir e, ilişki kurmak, yani kullanıcıdan bilgi alıp e, o bilgilere göre programımızı yazmak önemli bir şey. Çünkü e, sonuçta biz programlarımızı kullanıcılar için yazıyoruz. E, programı sadece kendi içinde çalışsa pek iyi olmayabilir çoğu zaman. E, bu yüzden bizim e, bu kullanıcıdan veri almayı öğrenmemiz gerekiyor. Bunu da biz e, Python'da input fonksiyonuyla yapıyoruz arkadaşlar. Ondan önce ben e, gördüğünüz gibi e, bir e, arayüzde yazıyorum programımı. Bir programla yazıyorum. Bu programın ismi PyCharm. Bunu internetten indirebilirsiniz. Gayet güzel. E, ben de zaten yeni geçtim buna. E, ama Python üç programlamak için çok uygun olduğunu düşünüyorum. Hatta Python iki de programlayabilirsiniz bununla. Ancak e, burada run e, run butonunun olması, işte çalıştır butonunun olması, daha sonra direkt şu altta görünmesi e, çok ilginç, ilgimi çekti. E, bu programların altta görünmesi falan. Ve güzel yazılıyor. Kodları tamamlama özelliği var. E, güzel bir program arkadaşlar. Bunları da siz kendiniz indirebilirsiniz. Şimdi ben lafı dolandırmadan e, artık e, kodumuzu yazmaya başlayacağız. Önceki derslerimizde biz kodlarla gitmiyorduk. Bu dersten itibaren biz kodlarla gitmeye başlayacağız. Şimdi input fonksiyonu ne demek? Input fonksiyonu bir örnek üzerine gitmek istiyorum. Daha iyi anlaşılacağını düşünüyorum. Mesela atıyorum kullanıcıdan biz input fonksiyonuyla bir de değer alalım arkadaşlar. Input fonksiyonunun içinde bazı parametreler yazılabiliyor. Şimdi parametre e, boş olursa bu ne yapacak? Şimdi burada mesela input fonksiyonu kullanıcıdan bir değer alacak ve bu değeri A'ya yazacak arkadaşlar. Ve daha sonra biz print A'yı bastırdığımız zaman da bu kullanıcıda aldığımız bilgiyi print A ile bastırabileceğiz. İsterseniz hemen deneyelim. Run diyorum ve şu anda şu anda kullanıcıdan bilgi almamız gerekiyor. Çünkü input fonksiyonu kullanıcıdan bilgi alma doğrultusunda bekliyor arkadaşlar. Mesela otuz dört sayısını girelim. Evet, gördüğünüz gibi print A ile otuz dördü bastırdık. Yani biz burada input'la input yardımıyla bir değer aldık. Bunu A'ya attık. Daha sonra A'mızı bastırdık arkadaşlar. Ancak input fonksiyonunun birkaç tane daha güzelliği var. Bu güzellik şuradan geliyor. Mesela input fonksiyonunun içine biz herhangi bir şey yazabiliyoruz. Mesela ne yazalım? Bir sayı girin yazalım arkadaşlar. Bir sayı girin yazarsak eğer ilk başta bu bir sayı girin yazdıracak ve daha sonra input fonksiyonu kullanıcıdan bir değer bek- bekleyecek arkadaşlar. Bunu da isterseniz görelim. Evet, şu anda input fonksiyonu imleç yanıp sönüyor gördüğünüz gibi bir, bir değer bekliyor. Bu değer mesela kırk beş olursa sonucumuzu kırk beş olarak yazdıracaktır arkadaşlar.
<clears throat> Bu şekilde bu input fonksiyonunu kullanabiliyoruz gördüğünüz gibi. İsterseniz şimdi input fonksiyonu biraz geliştirelim. Bu sefer üç tane sayı girelim arkadaşlar. Input diyelim mesela birinci sayı. Daha sonra şunu kopyalayalım. Burası B olsun. Burası C olsun arkadaşlar. Burası ikinci sayı falan olsun işte. Buradan biz kullanıcıdan bilgileri alalım arkadaşlar. Kullanıcıdan değerleri alalım ve daha sonra biz bunları şöyle bastıralım. Sayıların toplamı şeklinde bastıralım arkadaşlar. Ne diyelim? Sayıların toplamı diyelim. Ve daha sonra virgülle yapıyorduk bunu biliyorsunuz. A artı B artı C şeklinde bastıralım arkadaşlar. Burada şimdi üç tane değer alacak. Bunları A, B, C'ye koyacak ve daha sonra burada bastıracak. Bakalım burada sonucumuz ne olacak? Belki şaşırabilirsiniz arkadaşlar. Evet, birinci sayı istiyor bizden. üç diyoruz. İkinci sayı dört. Üçüncü sayı beş arkadaşlar. Sayıların toplamı üç yüz kırk beş şeklinde bastırdı. Ancak biz böyle beklemiyorduk. Bunun vermesinin sebebi şu arkadaşlar. Şimdi mesela A eşittir input birinci sayı dediğimiz zaman biz bu şu şekilde alıyor. Mesela kullanıcı atıyorum şurada deminden yaptığımız gibi üç girsin arkadaşlar. üçe basıp enter'a bastığında artık bu A'ya değerimiz bizim üç olarak gidiyor. B'ye de aynı şekilde dört olarak bastığımızda B'ye dört şeklinde, yani string olarak gidiyor. C'ye de aynı şekilde beş olarak gidiyor ve bu üç tane sayıyı string olarak topluyor ki çünkü bunlar string olduğu için bunları topluyor arkadaşlar ve sonucumuzu string olarak üç yüz kırk beş olarak bastırıyor. Peki bundan nasıl kurtulacağız? Çok basit bir özelliği var. Biz ne biliyoruz? Mesela böyle bir string'i arkadaşlar biz integer'a çevirebiliriz. Bunu nasıl çeviriyorduk? Mesela şurada int a yapıyorduk arkadaşlar. Bu içindeki str'yi yani string'i e, integer'a çeviriyordu. Bu şekilde yazabiliyoruz arkadaşlar. Artık bu içindeki değerleri biz e, integer'e çevirmiş olarak alacağız ve sonucumuzu bunların toplamları olarak basacak. İsterseniz tekrar çalıştıralım. Burada birinci sayı üç demiş, dört demiş, beş demiş arkadaşlar ve sayıların toplamı on iki şeklinde bizim önümüze çıktı arkadaşlar. Yani input fonksiyonu default olarak eğer hiçbir işlem yapmazsak bizim gönderdiğimiz değerler arkadaşlar string olarak oluyor ve bunlara string olarak atıyor. Daha sonra bizim burada integer'a çevirmemiz gerekiyor. Input fonksiyonu bu şekilde arkadaşlar. Kullanıcıdan input almamızı sağlıyor. Şimdi bu derste ancak biz güzel bir program yazacağız. E, madem böyle kod yazmaya başladık, güzel bir program yazalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu derste <clears throat> programımız kolay bir program olacak. Onu da hemen şöyle yapacağız. E, oyuncu kaydetme programı olacak arkadaşlar. Oyuncu kaydetme programı.
Şimdi kullanıcıdan biz üç tane bilgi alacağız. Birincisi oyuncunun ismi, ikincisi oyuncunun e, soy ismi, üçüncüsü oyuncunun oynadığı takım arkadaşlar. Biz önceki dersimizde Arda Turan örneğini yapmıştık. Bu dersimizde de e, istediğimiz <clears throat> kullanıcı kendi girecek arkadaşlar bu sefer. E, kendi değerlerini kendi girecek ve biz bunu sanki database'e kaydediyormuş gibi e, yapmaya çalışacağız. Ancak öyle bir şey olmayacak tabii ki ama bunu örnek olarak göstermeye çalışacağım ben sizlere. Şimdi e, ad diyelim arkadaşlar. Ad diyelim. Daha sonra bu input fonksiyonun içine kullanıcıdan ne istiyoruz? Oyuncunun adı. Çok basit bir şekilde oyuncunun adını istiyoruz biz. Daha sonra soyad diyelim arkadaşlar. Burada ne istiyoruz? Burada oyuncunun soyadı. Bu şekilde. Bir de oyuncunun oynadığı takımı alalım arkadaşlar biz. Yine input'la alıyoruz. Oyuncunun takımı diyelim mesela. Bu şekilde arkadaşlar biz üç tane bilgi alabiliriz. Daha sonra bu bilgileri tutacak da bir bilgiler listemiz olsun arkadaşlar bizim. Bu bilgiler listemiz buradan aldığımız değerler şu anda bizim bu bilgiler listesine yazılması lazım. Mesela birinci elemanı adı olsun, ikinci elemanı soyadı olsun, üçüncü elemanı da arkadaşlar takımı olsun. Bu şekilde bilgiler listesine doldurduk arkadaşlar gördüğümüz gibi. Daha sonra mesela şunu yazalım. Database'e kaydediliyor, kaydediliyor gibi bir şey yazalım arkadaşlar biz. Kaydediliyor gibi bir örnek yazalım. Şöyle kullanıcıya gösterilsin. Daha sonra biz burada print'te bu e, adı, soyadı ve takımı bastıralım arkadaşlar. Mesela ilk başta oyuncunun adı diyoruz. Oyuncunun adı. Şimdi oyuncunun adı dedik. Daha sonra bunu ne yapmamız lazım? E, oyuncunun adını girmemiz lazım arkadaşlar. Oyuncunun adı. Ad küçükle başlıyor. Daha sonra bundan sonra arkadaşlar biz oyuncunun soyadını bastırabiliriz. Bu arada şurada şöyle bir şey bırakayım ben. Şurada şöyle bir şey bırakayım. Daha sonra burada oyuncunun soyadını bastırıyoruz. Daha sonra oyuncunun oynadığı takım diyelim mesela. Daha sonra burada da biz takımı bastırıyoruz arkadaşlar. Gördüğümüz gibi. Daha sonra şurada bir yine kullanıcıya bilgi verelim. <clears throat> Ne yazalım? Kaydedildi yazalım arkadaşlar. Şu şekilde. <clears throat> İsterseniz bir bakalım ilk başta. Şimdi burada ad, soyad ve takımı bu e, kullanıcıdan alacak. Daha sonra bunları bir e, ne atacak arkadaşlar? Bilgiler listesine atacak gördüğümüz gibi. E, bunu atmamızı birazdan ileride göreceğiz. Çünkü başka bir şekilde bastıracağız bunu. Bu dersimiz daha burada bitmeyecek yani. Daha sonra database'e kaydediliyor dedi arkadaşlar. Database'e kaydedildi, yani sanki öyle bir şey varmış gibi bastırdı. Daha sonra oyuncunun adını, kullanıcıdan aldığımız oyuncunun adını e, falan Biz bastırdık, daha sonra e, kullanıcıya da böyle bir bilgi verdik arkadaşlar. Şimdi isterseniz bir çalıştıralım. Oyuncu kaydetme programı diyor arkadaşlar. Oyuncunun adı mesela ne olsun? Dani Alves olsun. Alves olsun arkadaşlar. Oynadığı takımda Barcelona F C olsun. Gördüğümüz gibi database'e kaydediliyor dedi. Oyuncunun adı Dani, oyuncunun soyadı Alves, oyuncunun adı takım Barcelona F C ve en sonunda da arkadaşlar kaydedildi diyerek kullanıcıya bir bilgi verdi. Gördüğünüz gibi input fonksiyonu kullanılması gayet basit arkadaşlar. Burada biz istediğimiz e, değişkenin içine bu input fonksiyonu aldığımız değerleri yazdırabiliriz. Şimdi bu print fonksiyonu arkadaşlar gördüğünüz gibi biraz kalabalık bir fonksiyon. E, niye kalabalık bir fonksiyon? Çünkü bir e, oyuncunun adını aldı, daha sonra oyuncunun adını böyle bastırdı. Daha sonra bunu bu şekilde yaptık. E, tekrar böyle yani uzadı. İçine daha çok fazla parametre girdi. E, arkadaşlar bunu düzenlemenin bir yolu var. İsterseniz onu yapmaya çalışalım. Arkadaşlar format fonksiyonu diye bir şey var. Bu format fonksiyonu e, şu işe yarıyor. Bu format fonksiyonu içinde parametre alıyor arkadaşlar. Ve e, bu string'de gördüğümüz bu string'de gördüğümüz bizim e, belli bir karakterimiz var arkadaşlar. Bu karakterimizi ileride göreceğiz. Hatta birazdan göreceğiz. Süslü parantez karakteri. Bu parantezin yerine arkadaşlar burada gördüğü sırasıyla gördüğü şeyleri yazıyor. İsterseniz çok fazla kafanız karışmasın. Bunları bir silelim, hemen şöyle yapalım arkadaşlar. Bu print fonksiyonunu bir silelim. Şimdi arkadaşlar ben oyuncunun ismini oyuncunun ismini adı diyelim hatta. Oyuncunun adını arkadaşlar şu şekilde şu şekilde bir e, simgeyle göstersem ne olacak acaba? Daha sonra boşluk bıraksam. <clears throat> Bunu anlayacaksınız. Şu anda kafanızı karıştırmak istemiyorum. Süslü parantez açsam tekrar. Daha sonra tekrar bir boşluk açayım arkadaşlar. Oyuncunun oyuncunun oynadığı takım. Pardon. Tekrar böyle bir şey yapsam arkadaşlar. Burada ne olacak? Şimdi arkadaşlar bunlar hepsi bir karakterin yerini tutuyor. Yani bir e, değişkenin yerini tutuyor. Bu değişkenlerimize biz burada nokta <clears throat> format diyerek hepsine bildiriyoruz arkadaşlar. Mesela buradaki ilk süslü parantezin yerine ne geleceğini ben burada ilk parametrede söylüyorum. Bilgiler listesinde kullanalım bu sefer. Bilgiler listesinin pardon <clears throat> Bilgiler listesinin arkadaşlar sıfırıncı elemanı direkt ilk gördüğümüz süslü parantezin yerine geçiyor. Yani onun yerine geçerek onu bastırmamızı sağlıyor arkadaşlar. Daha sonra bilgiler listesinin birinci elemanı bilgiler listesinin İkinci elemanı şeklinde oluyor arkadaşlar. Şimdi biz bunları böyle yazdık. Süslü parantezler yerine mesela x süslü parantezler yerine geldi buraya geldi arkadaşlar. Bilgiler sıfır yerleşecek. İkinci süslü paranteze sırasıyla bilgiler bir geldi. Üçüncü süslü paranteze buraya yani bilgiler iki gelerek arkadaşlar bu format fonksiyonumuz bizim e, bunu biraz derli toplu yazmamızı sağladı. Print fonksiyonu. Yoksa diğerinde çok fazla parametre olacaktı. E, ve o parametre de bizim kafamızı karıştırabilir arkadaşlar. Şu şekilde çalıştıralım tekrar. Oyuncunun adı Dani diyelim. Alves diyelim. Ve Barcelona F C diyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ne oldu? Oyuncunun adı Dani dedi. Yani çünkü sırasıyla bilgiler sıfır bunun yerine geçmişti. Oyuncunun soyadı Alves dedi. Oyuncunun oynadığı takımda Barcelona F C dedi arkadaşlar ve e, programımızı bitirdi. İsterseniz biraz daha güzel bir şey yapalım. Şimdi bunlar yan yana görünüyor arkadaşlar. Bunları nasıl alt alta yazacağız? Şu şekilde yazacağız arkadaşlar. Bizim e, Python'da bir işaretimiz var. Ters slash n işareti arkadaşlar. Mesela bir string'de giderken ters slash n'i gördüğümüz anda bu print direkt aşağı geçiyor arkadaşlar. Yani mesela e, burada oyuncunun adı süslü parantez ters slash n olsun olmuş. Oyuncunun adı Dani yazacak. Daha sonra ters slash n'i gördüğünüz zaman geri kalan bütün hepsini aşağı yazmaya başlayacak arkadaşlar. Daha sonra şuraya da bırakalım. Yani bir satır atlamamıza sağlıyor arkadaşlar diyebilirim. Şimdi tekrar çalıştıralım isterseniz. Bu sefer başka bir oyuncu yapalım. Ne yapalım? Burak Yılmaz diyelim bu sefer. Galatasaray diyelim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi oyuncunun adı Burak, soyadı Yılmaz, takım Galatasaray şeklinde bastırdı. Yani ters slash n'i gördüğü her yerde bir satır aşağı gitti arkadaşlar. Burada yaptığımız gibi. Ters slash n bu işe yarıyor ve bu formatla beraber çok güzel kullanılabiliyor gördüğünüz gibi. Yani bu şekilde print fonksiyonunda değişik bir özelliğini görmüş olduk. Arkadaşlar input fonksiyonu bu şekilde ve ilk programımız bu şekilde. Bu arada programlar arkadaşlar, ben onu söylemeyi unuttum. Programlar yukarıdan aşağı e, çalıştırılıyor. Yani yukarıdan aşağı doğru arkadaşlar programımız ilk gördüğü şeyleri yapıyor. Mesela ilk başta print oyuncu kaydetme programını bastırdı. Daha sonra input'u istedi. Sırasıyla gidiyor gördüğünüz gibi. Bunu istedi. Bunu istedi. Bunu yaptı. Bunu yazdı. Burayı yazdı. Burayı yazdı. Ve programımız buraya geldiğinde arkadaşlar e, yani çalıştıracak başka hiçbir şey kalmadığı için de e, programımız bitmek zorunda kaldı. Şu anda programımız bitmiş e, durumda yani. Arkadaşlar input fonksiyonu ve print fonksiyonunun bu format özelliği bu şekilde. E, bir sonraki dersimizde daha güzel konulara geçeceğiz. E, kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.